Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Mini Bahçesi kanalından selamlar, sevgiler. Size bugün açanlarımla geldim. Biraz açanlardan göstermek istiyorum. Açmaya çalışanlarım da var tabii ki böyle yine tomurcuktalar. Bu arkadaşlar orkide türü Dendrobium orkide <laughs> yanlış söylemediysem, hem de bambu orkide dediğimiz tür. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde de hem tomurcukta hem de açmaya başladı ve bunun arkadaşlar mis gibi kokusu var. Sümbül kokusu var bunda. Geçen sene de kokuyordu o. Şu kokmuyordu ama bakalım bu da açtığında kokacak mı? Yine bunu da açtığında size göstereceğim. Burada da dikenler tacı var. Milli çiçeğim. Bu yerli olan ve bayağı ağaç oldu arkadaşlar. Boylandı ve çok güzel çiçeklenmeye başladı. Rengi de pembe renk. Şöyle de göstereyim, bakın katlanmış durumda şu anda. Kat verdi. Böyle kat kat çiçeklenerek beni sevindiriyor. Çok güzel bir şekilde de açtı, görüyorsunuz. Her dalı çiçek dolu maşallah. Bunlar da yine diğer dikenler tacı bitkilerim. Şöyle göstereyim yakından. Bakın böyle değişik ebruli damarlı rengi. Bu da öyle yine. Bu ikisi aynı renk. Bu da açmaya başladı. Şurada da beyaz rengim var. Beyaz rengim de açmaya başladı. Bunların tabii ki renkleri var. Pembe, işte kırmızısı, ebrulisi, beyazı, sarısı. Bendeki türleri bunlar. Ama bir tane de ithal tür var. Hemen size onu da göstereyim. İthal tür dediğim bu. Görüyorsunuz çok daha büyük çiçekli ve çok daha büyük yapraklı. Kendisinin de bedeni de çok büyük, kalın bir şekilde. Çiçekleri de böyle kocaman bir şekilde açıyor. Böyle renk de değiştiriyor ama tabii ki bu renk değişimi bunlar da aslında genellikle güneşle alakalı. Yazın bu güneşi gördüğünde bayağı koyu bir renk haline alıyor. Geçmiş videolardan arkadaşlar bilir ama tabii ki ilerleyen videolarda yazında açtığında yine size koyu renkli halinde göstereceğim. Burada sarı dikenler tacım var. Size yine onu da göstereyim. Bu da tam sarı renk. Tabii ki güneşi gördükçe daha da sarı oluyor bunun rengi. Şurada da yine bir tane ebruli dikenler tacım var. Bu dikenler tacının alt kısımlarında fazla dikenleri yok. Dikenler tacı milli çiçekleri de arkadaşlar cins cins. Bazıları çok kalın dikenli oluyorlar. Bazıları çok ince dikenli oluyorlar. Bazıları yaprağı az oluyor. Bazılarının yaprağı çok oluyor. Yani çok değişik türlere sahip dikenler tacı çiçekleri var. Burada da kalanşolarım var. Kalanşolar açmaya çalışıyorlar. <laughs> Çünkü çok yoğun güneş görmüyor. Güneş istiyor aslında. Birazcık güneş görse, kış olduğu için çok görmediğinden çok çiçeklenmedi. Maalesef benim bu odaya güneş çok fazla girmiyor ama yine buna da şükür diyelim. Şu yerli kalanşo kırmızı olan, bunun rengini daha bilmiyorum. Büyük ihtimal bu da beyaz ya da sarı renk açma ihtimali yüksek.
Size bunu da göstermeden geçmeyeyim. Çünkü burada böyle bir çiçek dalı çıkardı bu. Campria orkide arkadaşlar. Renklerini bilmiyorum. Ben bunu çiçeksiz aldım. Şöyle de göstereyim. Şöyle açıyormuş. Bunu da bekliyoruz bakalım ne renk açacak, çok merak ediyorum. İki tane aldım. Belki ikisi de aynı renktir. Bunda şu an çiçek dalı var. Şunda görünmüyor ama inşallah onda da yine çiçek dalı çıkar ve açtığında da size gösteririm. Burada çiçek dalı veren bir bitkim daha var. Yaprak güzelim. Şöyle göstereyim çiçeğini yakından. Mor mor çiçeklenmeye başladık. Tabii bu çiçekleri çok görsel güzel değil ama yaprak güzelinin yaprakları güzel. Burada da iri yapraklı telgrafım var. Ahtapot telgraf dedikleri. Ve bu da böyle çiçeklenmeye başladı. Tomurcuklarını şöyle size yakından göstereyim. Çok görsel büyük çiçekleri olmuyor bunun arkadaşlar. Böyle küçük bir dal veriyor. Küçücük de bir çiçek açıyor. Şimdi de terasa çıktım arkadaşlar. Burada tabii ki ışık yönü çok daha güzel. Görüntüler de çok daha güzel çıkıyor. İçerideki çiçeklerim de çok güzel ama ışık yönünü ayarlayamadığım için yerlerini de çok oynatamadığımdan görüntü orada çok net çıkmıyor. Ama bakın burada çok güzel görünüyorlar. Bunlar geçen gün diktiğim sukulentlerim. Sepete geçirmiştim budamını yapıp. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir durumda da gelişmeyi sürdürüyorlar. İnşallah burada da köklenip çoğalacaklar. Şuradaki son kalan çiçekleri de göstereyim. Taşındı biliyorsunuz terastaki çiçekler. Ama burada yine birkaç tane çiçeğim var. Bu sukulentim de çok güzel. Ben buna kocabaş diyorum. Tabii ki sukulent severler bunların isimlerini biliyorlardır. Ben isimlerini çok ezberleyemiyorum. Ben de çünkü sadece o sukulent yok. Bir de burada yakut sukulentim var. Bakın arkadaşlar. Bu da tomurcukta. Aa, keşke açmış olsaydı, bunu da gösterdim ama tomurcukta zaten yakutlarım da. Bunlar da çok güzel gelişmiş durumdalar. Bu arada şu da maviş çiçeğiydi. Şurada da bir sukulent vardı. Bununla çok anlaşamadım dedim ama birazcık kendini toparlamaya başladı. İnşallah gelişir. Bu da çiçeklenir. Ben bunun çiçeğini de çok merak ediyorum doğrusu. Şöyle budadığım sukulentleri de göstereyim. Bakın teras bomboş olmuş durumda. Sadece bunlar kaldı terasta. Burada o budadığım sukulentlerden yine az önceki yavruların anneleri. Onları da buraya yerleştirdim. Bunlar zaten çiçek gibi görüyorsunuz. Çiçek açmalarına dahi gerek yok bence. Çiçek formatında bir şekilleri var. Şu da mor telgraf, bilmeyenler için söyleyeyim. Şöyle terası da göstereyim. Teras bomboş durumda. Evet, tekrar içeriye geçelim. Şu bambumun güzelliğini de göstereyim size. Ama bu bambunun bakın şurada sararmalar gerçekleşti. Neden? Çünkü ışık az görüyor. Nedenini biliyorum. Ona gereken ışığı veremiyorum maalesef. Diğer odada da ışık azlığı var. O ışık azlığından dolayı da diğer çiçeklerin de bazı yapraklarında sararmalar oldu.
Evet ama çok güzel gelişti. Bakın şöyle bir boyuna posuna bakar mısınız? Çok güzel uzadık, geliştik. Çok güzel köklere sahibiz. Bu sararmalar da tekrar iyi bir ışık aldığında, güneş aldığında düzelecektir. Ben duramadım arkadaşlar. Bambuyu aldım, bu odaya getirdim. Bu odada ışık daha yoğun. Daha doğrusu gelgeç bir güneş görme durumu var bu odanın. O oda hiç görmüyor. Burada da daha güzel olacaktır bence. Şu en azından ufak sararmalar da gidecektir. Şöyle deve tabanımı da göstereyim size. Monstera. Monsteram da çok güzel gelişti. Bunun saksı değişimini yapmam lazım. Yaprakları da çok güzel. Bu bitkinin zaten şu yaprak formatına hayranım ve çok hızlı gelişiyor. Salonların bence vazgeçilmez bitkisi bu. Şöyle bir de mum çiçeğimi göstereyim size. Aslında sadece açanları gösterecektim ama ben yine dayanamadım böyle. Güzel gelişenleri de sizlerle paylaşmak istedim. Mum çiçeğim de çok güzel gelişti inşallah. Baharda da çiçeklendiğini hep birlikte göreceğiz. Size şöyle bir köşe olarak da çekeyim. Raflarda böyle bitkilerim. Arka tarafta da varlar yine. Böyle pencerenin önünde de var birkaç tane bitkim. Ve yine bu tarafta şöyle göstereyim. Bu tarafta da yine bitkilerim var. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Size finali de şöyle birkaç tane çiçeğimi yine göstererek yapmak istiyorum. Bu episkia alev menekşesi dediğimiz bitki. Burada dua çiçeğim var. Şurada da yine bir dua çiçeğim var. Evet, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Sizlerin de bol çiçekli günleri olsun.